Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Manchester City ve Chelsea dostluk turnuvasında çeyrek finalde Manchester United mı Chelsea mi? Bakın spoiler vereyim mi size abi? Bak gel bak. Bakın abi şurada kayıt devam ediyor tabi ama CapCut'tan bir bildirim var. Dışa aktarılıyor diyor. %53 bakın. Burada bir video var. Bu video akşam gelecek arkadaşlar. Burada CapCut'ın dışa aktarmasını bekliyoruz. Bakalım ne olacak. Göreceğiz. Her neyse Manchester Chelsea. Arkadaşlar bir karar aldık biz arkadaşlar. Dediğim gibi şunu söyleyeyim size. Manchester Chelsea eşleşmesinin galibi Bayern Ajax eşleşmesiyle oynayacak. Galatasaray Real ben eşleşme diyemiyorum. Galatasaray Real Madrid eşleşmesinin de galibi Leipzig Marsilya maçının galibiyle oynayacak. Oh. Şimdi başlıyoruz o zaman. Götür iki takıma da başarılar diler. Sesi biraz azaltalım, çok gürültü yapıyor. Nikahlıyor. Ya abi bunların lisansları gitti. Ben de tam yabancı futbol oyuncunun böyle tam adlarını bilmiyorum. Böyle bak şu Sterling'i falan biliyorum hani. Nikalo orada gol! Nikalo 1-0 önde. 1-0 önde Chelsea. Erken gol buldu Chelsea. United. Ben de bu kadar erken gol olacağını beklemiyordum. İşte bu şekilde ara pasında çok rahat geçtiler United savunmasını. Büyük hata savunmadan geriye dönerken işte. Ama dur ben şöyle bir şey yapmam lazım. Bunu otomatik almam lazım. Alırız abi. Unutmuş ben niye diyorum böyle hatalar yapıyorum. Hayır neyse. Rashford 1-0 önde başlıyor Chelsea maça. Veruana bu arada Nikalo. Nikalo Sandro faul var. Veruana Chelsea serbest vuruşu kullanacak. 1-0 önde şu an Chelsea. Nason. Şimdi geldi Nikalo Veruana. Şimdi Andone. 1-1'i yakalamak için geliyor United. Andon, Mazer. Thiago. Verona bıraktı Nelson Mount. Bak bunu biliyorum, Mason Mount. Nikalo orada şimdi Sterling var. Ram Sterling olmadı. Şimdi ya.
De ya bak bunu da biliyorum. Nuke dakika 18 United bastırıyor, beraberliği arıyor. United bastırıyor, beraberliği arıyor Rashford. Şimdi Anthony. Anthony Sanchez miydi? Neydi? Zasamuro. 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 Hadi vur. Mondeo. Mondeo United bastırmaya başladı. Bugün 3 Eylül Pazar. 3 Eylül Pazar böyle bir maç var işte. Kafiye oldu. Şimdi Mazer. Mazer ortaya. Rashford. Rashford vurdu. Son anda Mendy. Şimdi yine geliyor Fred. Mazer. İnanılmaz bir şey oldu az önce. İşte görmelisiniz arkadaşlar şunu. Birbiri çok yaklaştı. Ama Mendy var orada. United birbiri yakalayamadı. Mason Mount. Demonite sanki burada daha iyiymiş gibi gözüküyor ya United. 3-0 yenmişlerdi rahatça. Liverpool'u 7-0 intikamını almışlardı. Ama bu sefer çok zorlanıyorlar Chelsea karşısında. Bak inanılmaz bir şey. Bak Manchester United abi. Yani inanılmaz bir şekilde İngiliz takımıyla oynadı. Liverpool'la oynadı. Çeyrek final çıkıyor, yine İngiliz takımıyla oynuyor. İngiltere futbolu bayağı iyi yani. Bak burada kaç tane İngiliz takımı var? 2 mi var? 2 İngiliz takımı var. Hatta 3. City elendi hatta 3. 16 takımdan 3 İngiltere'den gelmiş. İkisi Almanya'dan gelmiş. Mazur hadi Mazur. Niye hadi diyorum ben hep böyle gollerde hadi falan derim. 16 takımın 3 İngiltere'den abi. Üçü de Almanya'dan aslında, 2 değil. Frankfurt'ta unuttum. Andoni orada boşluk var. Ben olsam atardım şimdi direkt oraya. Ama ben Andoni değilim. Rasi. 1-0 önde Chelsea ilk yarıda. Onlar da Porto 3-0'la geçmişlerdi. United Liverpool 3-0'la geçmişti. Narçin Mason Mount 2'ye geliyor mu? Hayır hakem. Keltoş, Cüneyt Çakır bu maça özel olarak atandı ve ilk yarıyı da bitirdi. Nikahlo 5'te attı. Verona 7'de sarı kartı gördü abi. Rashford. 1-0 önde Chelsea ama tabii ki bu yetmiyor. Rövanş yok. Hiçbir şey yok. Yarı finalde abi rövanş olacak. Yarı finalde rövanş yapacağız.
Yarı finalde rövanş yapacağız arkadaşlar. Anzo. Anzo. Bravo Andone. Andone orada boşluk var hocam. Niye atmıyorsun? Bak bak böyle amatörce hatalar ya bunlar. Ben olsam bak çok rahat atmıştım şimdi oraya. Ama şimdi iyi gördü abi. Casemiro. Hadi Casemiro. Bıraktı Rashford. Rashford son anda müdahale savunmadan korner. United 1-1'e beraberliğe çok yaklaştı Casemiro. Şimdi beraberlik mi acaba? Korneri kullandı. Şimdi savunma uzaklaştırdı. Şimdi hala Fred'de top. Fred orada boşluk var. Chelsea savunması müdahale etti. Mazer. Mazer Anzo. Anzo. Gol yemedi Chelsea. 1-1 olmadı ama pozisyonu topla oynamada çok büyük bir üstünlüğü var United'ın. İlk dakikada yediği o talihsiz büyük hata olmasa şu an 0-0 üstünlüğü var oyunda bence. Skor üstünlüğü tabii Chelsea'de ama oyun üstünlüğü bence kesinlikle onlarda. Bu arada Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'ndeki ölüm grubuna, A grubuna düştü. Ve Bayern Münih United abi. Bayern ve United hakikaten kura çekim diye bir şey bulmuşsunuz. İğrenç bir şey yani. Biz burada üçüncü o bak sıralaması belli. 1 Bayern, 2 United, 3 Galatasaray, 4 Kopenhag. Bence biz UEFA'ya düşeceğiz abi. Bak yazıyorum bunu buraya yazıyorum. Ondan sonra Aralık ayında bak yeni video çektiğimde bak sonra ooo 2-0 oldu Matomo. Ben niye hep böyle gevezelik yaptığımda böyle goller oluyor sürekli? United, ay Chelsea 2-0 önde. Toplu oynamaya bak hala üstün yani United. Böyle bir şey olamaz ya. Ya böyle bir şeyin olması ihtimali dünyada yok ya. Bak Thiago inanılmaz yani büyük hatalar yapıyor. Bence United yine bu da bir hatanın sonucuydu. Rashford bak Anzo, Andone bak bunu yapmayacaksın. Böyle sana üçü de atarlar United yani. Ya dediğim gibi maçın genelinde bence daha iyi oynuyor United şu an 2-0 önde olmasına rağmen Chelsea'nin. Chelsea bence şansa bala kazanıyor bu maçı şu an. Artık kazandı diyebilir miyiz Chelsea için? Sanmıyorum. Ama şimdi 3. golü atarlarsa deriz artık. Şimdi Andone. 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 Andone verdi Rashford'a. Demonay. Aha orada boşluk var hocam. Oraya niye vermiyor ki? Casemiro. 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 Olmadı. United tüm sınırları zorluyor. O yarı final biletini kapmak için ama Chelsea artık aldı bu maçı diyebiliriz. Aldı bu maçı. Aldı. Etli ekmek yapıp yedi Porto gibi.
Rashford, ooo Mendy. Büyük şut. Aha şimdi Mendy inanılmaz. United iyi geldi. 90. dakikada bir bastırmıştı aslında United ama yetmedi. Chelsea artık yarı finalde. Chelsea yarı finalde. Tebrikler Chelsea. Helal olsun. Canı sağ olsun Manchester United. Kesin konuşacağım ben bir spiker olarak. Chelsea artık yarı finali garantiledi. Artık tebrikler. Mason Mount. Şimdi Sterling, Raheem Sterling. Sterling, Nark, Nark, Nark. Hadi be. 3 olacak. Nark, Mason Mount. De Gea. İşte burada işte şimdi gösteriyoruz size arkadaşlar. Burada Mason Mount ve De Gea. Tebrikler Chelsea. Ve hakem saatine baktı artık Nuk. Top çeviriyorlar abi. Hiçbir şey değil bak. Gol ve maç bitti. Gol ne alaka? Maç bitti. 2-0. 2-0 Chelsea galibiyeti ve Chelsea yarı finalde United'ı yeniyor. Chelsea yarı finalde. Chelsea yarı finalde Bayern Münih Ajax eşleşmesinin ve büyük ihtimalle de Bayern'in yani eşleşmesinin galibi. Chelsea Bayern'le mi oynayacak, Ajax'la mı oynayacak yarı finalde, bunu göreceğiz şimdi. Birazdan ikinci videoyu çekmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü benim de işim var, gücüm var. Yani bir günde iki tane yapıyorum video artık. Benim de işim var, gücüm var yani. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Akşam bir video gelecek. Dediğim gibi akşam bir video gelecek. Akşam saat daha kararlaştırmadım. Hadi 20.30 olsun. Akşam 20.30'da bir video gelecek arkadaşlar. Efsane bir video olacak. Onu sakın kaçırmayın derim. Galatasaray'ın ben kendi oynadığım Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ndeki tüm maçlarını ve şampiyonluğa uzanan yolunu tamamen grup aşaması son 16 ve çeyrek final ve yarı finalin iki maçını ve final maçını kapsayan mükemmel bir video geliyor arkadaşlar. Akşam 20.30'da sakın kaçırmayın abi. Sakın.